Geçtiğimiz Şubat ayında ağlayarak çektiği videoda sonumun Bergen gibi olmasını istemiyorum diyen Yeliz Yeşilmen, 11 yıl önce evlendiği iki çocuğunun babası Ali Uğur Akbaş ile boşandı. Bu haberi Söylemezsem Olmaz programında yorumlayan Deniz Akkaya çok sert ifadeler kullandı. Beyaz TV'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programında Yeliz Yeşilmen'in boşanması hakkında konuşan Deniz Akkaya, "Eşin bizlere hakaret ederken sen arkada alkış tutarken kusura bakma, boşanırken dayak da yesen ben sana sahip çıkmam. Eşin Ali Uğur Akbaş ile Selin Ciğerci evlenebilir dedi. Evliliğindeki sorunları çözemeyen Yeşilmen ayrılık kararı aldı. Çift pazartesi günü sessiz sedasız boşandı. Sosyal medya hesabını aktif şekilde kullanan ve her anını takipçileriyle paylaşan Yeliz Yeşilmen, özel hayatıyla ilgili gelen soruları cevapsız bırakmadı. Mesajlarınızı okuyorum. Çok teşekkür ederim. Özel hayatımla ilgili de çok soru geliyor ama lütfen özel hayatımla ilgili şeyleri bir süre sormayın. Biz böyle lay lay lom şeklinde gidelim dedi. Yeliz Yeşilmen geçtiğimiz yıllarda eşinin yatakta atletli bir fotoğrafını paylaşmış, Deniz Akkaya da fotoğrafa "Günaydın sevgilim, ne güzel bir gün değil mi? Kahvaltıdan önce biraz daha sevişelim mi?" yazmıştı. Bu sözlerinden sonra Yeşilmen Deniz Akkaya'yı sert bir dille eleştirmişti.